Sesimiz geliyor mu?
Ee, merhabalar.
Merhabalar hocam. Buyurun.
Ee, ben TOLKUN Nazarkul KYZY.
Süreniz on dakika.
Sürem kaç dakika?
on dakika.
on dakika. Teşekkürler. Halkla ilişkiler nereye gidiyor? Teknolojik gelişmeler hayatın bütün alanlarını etkilemektedir. İletişim dünyasını ise etkilemenin ötesinde köklü bir şekilde dönüştürmektedir. Bu alanda kullanıma giren her yeni araç iletişim alışkanlıklarını değiştiriyor. Öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz ki iletişim uzmanlarının bile yeni araçları, mecraları, buralarda yaşam süren insan gruplarını, toplulukları, onların özelliklerini layıkıyla takip edebildiklerini söylemek biraz zor. Sözünü ettiğimiz bu değişimlerin kendini en çok hissettirdiği alanlardan biri de kuşkusuz halkla ilişkiler. Birkaç yıldır bu yana yaptığım bir araştırma nedeniyle halkla ilişkiler ajanslarıyla ve yapay zeka alanında çalışan teknoloji şirketleriyle görüşüyorum. Bu taraf, bir taraftan araştırma konumla ilgili veriler toplarken diğer taraftan ajansların bu gelişmeler karşısında nasıl davrandıklarını görmeye çalışıyorum. Bir gün uzun yıllar halkla ilişkiler sektöründe çalışan tecrübeli, tecrübeli bir ajans sahibinden duyduğum cümleler bana göre yeni durumu çok iyi açıklıyordu. Görüştüğüm kişi özetle şunları söylemişti. Dünyada P R sektörü son beş on yıl içinde çok farklı değişimler geçiriyor. bin dokuz yüz elli, altmış, yetmişlerdeki halkla ilişkiler kitapları sadece P R'ın gelişimini, tarihçesini anlatan kaynaklar haline geldi. Çünkü bugün uygulanan modern halkla ilişkiler ile yirmi otuz sene önce uygulanan P R arasında çok büyük farklılıklar var. İletişimin şekli, tarzı değişti. Halkla ilişkiler dediğimiz konu iletişim, değişmeye de devam edecek. Gerçekten de iletişimde yaşanan baş döndürücü gelişmeler halkla ilişkiler uygulayıcılarını iş yapma şekillerini değiştirmeye zorlamaktadır. Elbette ki geleneksel uygulamalara devam etmek de bir seçenek. Ancak böyle yapan ajansların bundan sonraki süreçte rekabet edemeyecekleri ortadadır. Biz şu anda yapay zekanın ve büyük verinin bütün sektörlerde kullanıldığı bir süreçten geçiyoruz. Yapay zeka algoritmaları günümüzde çeşitli verileri anlık olarak yorumlayarak hikaye içerikleri oluşturabiliyor. Medya takip, chatbot, sesli asistan gibi araçlarla rutin görevleri yerine getirebiliyor. Marka tanıtımı için doğru fenomenin belirlenmesi, kişiselleştirilmiş kampanya tasarımı, hedef kitle verilerinin sınıflandırılması ve kümelenmesi gibi işler artık yapay zeka ile yapılıyor. Metin, fotoğraf, ses ve video gibi farklı dosya formatlarındaki veriler yine yapay zeka ile anlık olarak analiz ediliyor. Böylelikle kurumlar için çok değerli işgörüler elde edebiliyor.
TÜHİD üyesi ajansların e, P R sektöründeki bu değişimleri nasıl algıladıklarıyla ilgili görüşmeler yaptığımız yaptığımızı daha önce belirtmiştik. Araştırmamızdan çıkan sonuçlar şu şekilde özetlemek mümkün. Görüştüğümüz halkla ilişkiler uygulayıcıları yapay zekanın mesleklerinde köklü bir değişim, dönüşüm yaptığının farkındalar. Ancak bu süreç henüz emekleme aşamasında olduğu için konu hakkında değerlendirme yap- yaparken ikilem yaşamaktadırlar. Görüşme gerçekleştirdiğimiz halkla ilişkiler uygulayıcılarının pek çoğu yapay zekanın ne olduğunu bildiklerini, yapay zekanın öteki sektörlerde olduğu gibi halkla ilişkiler alanında da kullanıldığından haberleri olduğunu söylediler. Ancak yapay zekanın ajanslarda doğrudan kullanılmadığını, medya takip, sosyal ağların izlenmesi, ölçüm raporlama gibi hizmetleri veren şirketlerle işbirliği yaparak yapay zekadan faydalanıldığını belirttiler. Halkla ilişkiler iletişime dayalı bir alan olduğu için bu alanda ortaya çıkan her gelişmenin kullanımıyla başlanan bütün yeni teknolojilerin halkla ilişkileri etkilediğini, ajansların bu duruma uyum sağlamak zorunda olduğunu düşünenler olsa da geleneksel iş yapma şekillerini hala sürdürenlerin bulunduğu da bir gerçektir. Bu durumda olanlar genellikle yapay zekanın nasıl imkanlar sunduğu konusunda detaylı bilgilerinin olmadığını belirttiler. Halkla ilişkiler uygulayıcıları yapay zekaya yatırım yapmayı düşünüp düşünmediklerine ilişkin soruya genelde yatırım yapmayı düşünürüm cevabını vermişlerdir. Ancak bu kararı almalarında fayda maliyet hesabının etkili olacağını bildirmişlerdir. Halkla ilişkiler uygulayıcılarına yapay zekanın yol açtığı değişimi nasıl değer, değerlendirdiklerini ve mesleklerini yaparken geçmişten farklı olarak hangi araçları kullandıklarını sorduğumuzda medya takip, sosyal ağların izlenmesi, ölçüm ve raporlama gibi zaman ve enerji alan işlerde bir rahatlama yaşandığını, ajansların genellikle bu alanlarda yapay zekadan faydalandıklarını belirttiler. Halkla ilişkiler ajansların yapay zeka araçlarından faydalanması maliyetiyle ilgili sorumuza katılımcıların farklı doğrultuda cevaplar verdikleri görülmektedir. Sunulan hizmetlerin tür, fonksiyon ve limit açısından çeşitlilik gösterdiğine vurgusu öne çıkmış ve insan kaynağının yapay zeka yazılımlarına göre daha maliyetli olduğunu dikkat çekilmiştir. Görüştüğümüz uygulayıcıların halkla ilişkiler sektörü yapay zekanın sunduğu imkanların farkında mı sorusuna verdikleri cevaplarda bir görüş birliği olmadığı ancak çok da farkında değil şeklindeki cevapların öne çıktığı görülmüştür.
Halkla ilişkiler uygulayıcılarının yapay zeka kullanmaya karşı olmadıkları, hatta yeni medya ortamlarının halkla ilişkilercilere sunduğu fırsatlardan yararlanmada yapay zekanın önemli bir rol oynadığını bildiklerini görülmüştür. Ayrıca katılımcıların genelinde yapay zeka halkla ilişkilercilerin işlerini kolaylaştırır ve bu sektörde yaygınlaşır düşüncesini, düşüncesinin hakim olduğu gözlenmiştir. Katılımcıların geneli hedef kitleyi tanımada yapay zeka ile yapılan analizlerin bir noktaya kadar yeterli olacağını, insan unsurunun önemini koruduğunu, yapay zekanın hedef kitle analizindeki başarısının doğru stratejinin uygulanması şartına bağlı olduğunu belirtmişlerdir. Bazı katılımcılar yeni çıkan iletişim araçlarının halkla ilişkileri çok değiştirdiğini, yeni mecralara birlikte değişimin bundan sonra da devam edeceğini söylemiştir. Görüşlerin geneline baktığımızda ise yapay zekanın ölçme ve raporlama görevleri otomatikleştirme, hedef kitle analizini konularında halkla ilişkileri olumlu anlamda etkilemeye devam edeceği değerlendirmesi. Kriz yönetiminde yapay zeka kullanımı fark yaratıcı, yaratacağı konusunda katılımcıların görüş birliği içinde oldukları görülmüş. Yapay zekanın kriz yönetimindeki rolünün şimdilik yaklaşan krizleri haber vermek olduğu belirtilmiştir. Halkla ilişkiler uygulayıcılarının yapay zeka tarafından veriye dayalı olarak hazırlanan basın bülteni, duyuru içeriklerle genel olarak güvenmedikleri görülmüş. Ancak bazı katılımcılar Google Translate'in gelişim çizgisine gönderme yaparak insan denetiminde ve belli oranlarda bu işi yapay zekanın yapabileceğini belirtmiştir. Halkla ilişkiler uygulayıcıları genel olarak yapay zekanın bir halkla ilişkiler ajansında biriminde insanların yerini tamamen alamayacağını ama uygulayıcılara yardımcı olacağını düşünüyor. Ayrıca yapay zeka kullanmaya karar veren ajansların altyapı ve donanımlı personel eksikliğiyle ilgili zorluklar yaşayacağı ve ajansların yapay zeka kullanması durumunda müşterilerin bu durumdan memnun olacağı belirtiliyor. Katılımcıların yapay zeka ve etik konusunda kaygılı oldukları, özellikle gözetleme uygulamalarının sınırları konusunda çekince duydukları gözlemlenmiştir. Sonuç olarak özetlersek, yapılan araştırmalara göre günümüzde toplumun tüm katmanları dijital iletişimin araçlarından, web sitelerinden, mobil uygulamalardan, sosyal ağlardan faydalanmaktadır. İletişimin dijital kanallara taşınması büyük veriyi ortaya çıkarmış ve yapay zeka kullanımını yaygınlaştırmıştır. Günümüzde halkla ilişkiler uygulamalarını da gelişmelerden bağımsız düşünmek mümkün değildir.
Artık hedef kitleyi oluşturan her bir insanın algısını, duygularını, düşüncelerini, ilgi alanlarını, gelecekteki davranışlarını öğrenmek mümkün hale gelmiştir. Kriz yönetimine göre kriz istihbaratı öne çıktı. Reklam ve tanıtım çalışmalarında sosyal medya fenomenlerinin televizyon ürünlerinden daha etkili olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hatta gerçek hayatta hiç var olmayan sanal fenomenler marka tanıtımında görev alabiliyor. Kampanyalar artık kişiye özel tasarlanıyor. Video, ses, resim ve metin içerikleri herkes için ayrı ayrı oluşturulabiliyor. İnsan gibi yazı yazan ya da konuşan bilgisayar programları kurumların müşteri iletişimini gerçekleştirebiliyor. Yapılandırılmamış veri olarak tarif ettiğimiz fotoğraf, ses ve video verilerinden içgörüler elde edebiliyor. Bütün bu mecralara, maceralara şimdi bir de Metaverse, Metaverse eklendi. Bu mecrada nere, nelerle karşılaşacağımız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Halkla ilişkiler uygulayıcıları akademik çalışmaların ve popüler yayınların yol göstereceğinde yapay zeka konusunda ihtiyaç duydukları bilgi ve becerileri kazanmalıdırlar. Günümüzde bir halkla ilişkiler uygulayıcısının yazılımcı olması gerekli değildir. Ancak yapay zeka araçlarından etkili bir şekilde faydalanabilecek seviyede ve bu teknolojiyle ilgili bilgi birikimine ve kullanım becerilerine sahip olması önem taşımaktadır. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ee, soru sormak isteyen var mı Tolkun Hocama? Tolkun Hocam çok teşekkür ederiz. Çalışmanız için emeğinize sağlık.
İyi, teşekkür.